Merhaba arkadaşlar. Polinom beceri temelli soruların 3. testi ile birlikteyiz. Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Sırasıyla birinci ve ikinci dereceden olan Px ve Qx polinomları ile ilgili baş katsayıları 1'miş. Qx Px polinomuna kalansız olarak bölünebilmekteymiş. O zaman biz Px polinomunu x eksi m gibi bir şey düşünsek, Qx Px'e kalansız bölünüyorsa x eksi m çarpanı olmak zorunda. Ve x eksi n diyelim. Qx'imiz de bu. Şimdi diyor ki Qx artı 3px polinomunun sıfırlarının toplamı sıfırdır demiş bize. O halde biz Qx artı 3px oluşturmaya çalışalım. Qx'imiz zaten neydi? X eksi m çarpı x eksi n'ydi. Px'in 3 katı da 3 tane x eksi m'dir. Bunları toparlarsak x eksi m parantezinde x eksi n artı 3 olur. Şimdi soruda bize diyor ki polinom sıfırların toplamı sıfırdır. O halde m ile n eksi 3'ün toplamı 0 olduğuna göre biz buradan m ile n'nin toplamını 3 olarak buluruz. Şimdi bunu bulduk. Ardından q için 2 olduğu verilmiş. Şimdi şunu yazalım. Q3 neye eşit? 3 eksi m ile 3 eksi n'nin çarpımına eşit. Aynı zamanda n nedir arkadaşlar? 3 eksi m'dir. Yani 3 eksi m çarpı 3 eksi n ya da direkt 3 eksi m yerine n de yazabiliriz. Yani n çarpı 3 eksi n aslında 2'ymiş. Buradan bunu bulduk. N ile 3 eksi n'nin çarpımı 2 olarak verildi bize. Şimdi buna göre neler yapabiliriz? Hemen ona bakalım. Düzenlersek arkadaşlar 3n eksi n kare eşittir 2 ise buradan n kare eksi 3n artı 2 eşittir 0. Yani n değeri ya 1'miş ya 2'ymiş. Şimdi n 1 ise ne olur? Onu bir inceleyelim. Soru bizden q eksi 3 istiyor bir de. Mesela n'nin 1 olduğu durumda arkadaşlar m 2 olur. N'nin 2 olduğu durumda m 1 olur. Yani sonuç olarak ne olursa olsun bu x eksi 1 ile x eksi 2'nin çarpımına eşit olmak zorunda qx polinomu. Soru q eksi 3'ü istiyordu. Eksi 3'ü yerine yazarsak eksi 4 çarpı eksi 5'ten aradığımız cevap 20 olarak bulunacaktır. Yani cevabımız Denizli şıkkı olmalıdır arkadaşlar. Geçelim ikinci sorumuza.
Fatih 3. dereceden bir px polinom fonksiyonu grafiğinin eksenleri kestiği yerleri eksen belirtmeden ve eksen ile durumu aşağıdaki gibi çizmiştir durumunu. Fatih'in çizimlerine göre P4 değerini alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diyor. Dikkat ederseniz birinci ve üçüncü çizimde kesip geçmiş ama ikinci de teğet. Şimdi bir fonksiyon grafiği y ekseni teğet olamayacağı için kesinlikle x eksenine teğettir. O halde x eksi 2'nin karesi çarpımı vardır. Çünkü 3. dereceden dediği için. O halde bizim aradığımız bu polinom px dersek a çarpı x eksi 2'nin karesine bir kere sahip. Şimdi bunu x ekseni, bunu y ekseni olarak düşünürsek o zaman bir de x eksi 3 çarpanına sahip olacak. Ya da buna p1x diyelim, buna p2x diyelim. K çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı tam tersi, bu sefer x eksi 6 şeklinde de olabilirdi. Şimdi o halde şu p1x'te 0 verdiğimizde 6'yı vermeli. Yani p1 0 6 olmalı. Bunda da p2 0 3 olmalı. Buna göre hareket edelim. P1 0 6 ise 0 verirsek arkadaşlar a çarpı 4 çarpı eksi 3 6'ya eşitse biz buradan a'yı eksi 1 bölü 2 buluruz. O halde p1x polinomumuz eksi 1 bölü 2 çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı x eksi 3 olabilir. Aynı mantıkla burada 0 verdiğimizde k çarpı 4 çarpı eksi 6 eşittir 3 ise k değerimiz eksi 1 bölü 8 olarak bulunur. Yani p2x polinomumuzda eksi 1 bölü 8 çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı x eksi 6'dır. Bu da ikinci durumumuz. Soru bizden P4 değerlerini istiyor. Şimdi x'e 4 verirsek mesela burada verelim. Eksi 1 bölü 2 çarpı 2'nin karesinden 4 çarpı 1 düzenledik. Eksi 2 oldu. Diğerini düzenleyelim hemen. Eksi 1 bölü 8 çarpı 4 çarpı eksi 2'den ne geldi arkadaşlar? 1. Yani ya eksi 2 ya 1'miş. O halde alabileceği değerler toplamı eksi 1 olarak bulunacaktır. Yani cevabımız Ceyhan şıkkı olmalıymış arkadaşlar. Geçelim 3. sorumuza. Baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden px polinomu ile ilgili iki tane bilgi verilmiş. Buna göre P3 kaçtır diye soruyor bize. Şimdi dikkat edersek bunun sıfırları p eksi 3 eksi 3 ve p7 eksi 11'miş. O halde bu sıfırlarına şuna a, Buna da c dersek. O halde bizim polinomumuz birinci derecedendi. Yani px şu şekilde olmalı. X kare eksi kökler toplamı artı kökler çarpımı şeklinde olmalı. Bunu biliyoruz. Ardından px'in x eksi 2 ile bölünme kalan eksi 16, yani p2'nin eksi 16 olduğu bilgisine de sahibim. O halde p2'de gider yerine yazarsam p2 değerini burada ne geliyor? 4 eksi a artı c'den 2 tane artı a çarpı c eksi 16 idi. Düzenlersek burada ne geliyor arkadaşlar? Hemen bakalım. 20 eşittir 2 tane a artı c, değil mi? Eksi a çarpı c. Şöyle bir eşitlik geldi. Bu kenarda dursun. Onun dışında bildiklerimiz ne? Şimdi p eksi 3 eksi 3 a ise o zaman p eksi 3'ü bir oluşturalım. Şimdi p eksi 3 değerimiz nedir? 9 artı 3 tane a artı c artı AC. Bunun ne olması gerekiyor? A artı 3 olması gerekiyor. Ardından P7'yi oluşturalım. 49 eksi 7 tane A artı C artı AC. Bunun da C artı 11 olması lazım. Şimdi biz bunları alt alta ne yapalım arkadaşlar? Bir toplayalım. 58 eksi 4 tane A artı C artı 2AC eşittir A artı C artı 14. Buradan düzenlersek 14'ü karşıya attık. Ne gelir? 44 eşittir 5 tane A artı C eksi 2AC. Böyle bir ifade de bulmuş olduk. Şimdi bu kutu içine aldığımız iki ifadeden düzenlemeye girersek, yani şu ikisini düzenlersek ne geliyor bakalım. Mesela şu yukarıdakini 2 ile çarparsak 4 tane A artı C'den 2 tane AC çıkınca 40 oluyorsa demek ki biz buradan A artı C'yi 4 olarak buluruz. Şu ikisinden A artı C 4 bulundu. A artı C 4 ise yerine yazdık. 8, 12, A çarpı C ne geldi arkadaşlar? Eksi 12. O halde bunları yerine yazarsak Px polinomu aslında neymiş? X kare eksi 4x eksi 12'ymiş. Sonra bizden P3'ü istiyor. Yerine yazarsak 9 eksi 12 eksi 12 yani eksi 15 aradığımız cevap olmalıymış. Cevabımız Bolu şıkkıdır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza.
Baş katsayıları 1 olan ikinci dereceden px ve üçüncü dereceden qx polinom fonksiyonlarının grafikleri görüldüğü gibi verilmiş. Px'in köklerinden biri qx'in de kökü olduğuna göre Q5'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Baş katsayıları 1 olduğu için biz px'in zaten ne olduğunu biliyoruz. Buradan hareket edelim. Köklerinden bir tanesi de diğerinin kökü olacakmış. O zaman bizim qx'imiz şöyle bir şey olabilir mesela. Baş katsayısı 1'de. X eksi 4 çarpımı x eksi 8 çarpanı bir de herhangi bir m çarpanına sahip olabilir. 0 değerini verdiğimizde Q0 ne gelecek arkadaşlar? 32 çarpı eksi m eksi 480. Biz buradan m'yi 15 olarak buluruz. Yani qx'imiz böyle bir şey olabilir. Bunu biliyoruz. Ya da şöyle de olabilir. Şöyle yazalım. Qx ne oldu? Yine Q1x diyelim. X eksi 4, x eksi 8, x eksi 15. Şuraya da Q2x yazarız. Ya da tam tersi şöyle olsaydı Qx'imiz x eksi 6, x eksi 8, x eksi k olsaydı Q0 48 çarpı eksi k eksi 480'i verseydi k buradan 10 gelecekti. Yani x eksi 6, x eksi 8 ve x eksi 10 şeklinde olacaktı. Şimdi soruda bizden ne istiyor? Q5'in değerleri. Q5 dediğimiz için Q1 5'imiz ne olacak? 1 çarpı eksi 3 çarpı eksi 10'dan bir 30 olabiliyor. Q2'de 5'i yerine yazarsak eksi 1 çarpı eksi 3 çarpı eksi 5'ten eksi 15 oluyor. Bir 30, bir eksi 15 alabileceği değerler 15 olarak bulunacaktır. Yani cevap A şıkkıdır.